Bunları çocuklara götüreyim de. Bakın size ne getirdim. Aa, Efe, sen artık büyüdüğün için anneciğim. Hayır anneciğim, Hüper senin değil. Bir dakika Efe, Efe bir dur annem. Efe bir dur. Hüper senin değil. Muzlu puding senin olsun. Al bakalım. Efe hüperi değil anne. Muzlu pudingini al. Bunu da kardeşine verelim. O artık küçük. Onun olsun bu da. Tamam mı anneciğim? İkiniz böyle paylaşım yaptım. O daha bebek olduğu için ona verdim.
Muzlu puding de benim, o hüper de benim. O ikisini de bir lezzetli.
Efe bitirdiniz mi anneciğim?
Evet, Emir hüperini yedi, ben de muzlu pudingimi yedim.
Tamam anneciğim, oldu.
Bize süt de verir misin?
Veririm annem, tamam. Dur getireyim ben gidip. Neredeydi bunlar? Ha, burada. Dur bunu Emir'e vereyim birini. Emir, al bakalım annem, hangisini istedin? Seç bakalım, birini de abiye verelim. Tamam. Çilekliyi sen aldın. Abisi muzlu da senin.
Ama hep ben muzludan gidiyorum.
Anneciğim olsun. Muzlu olsun.
Bu sefer bu onun olsun, bu da benim olsun.
Efe, kardeşin çilekli istedi. Gel bakayım.
Ama ben de bunu istiyorum.
Efe bak çilekli istiyor. Bak bak nasıl bağırıyor. Bak gördün mü? Al ağlama al, tamam al senin olsun al.
Ama benimki sarı.
Efe bir şey olmaz anneciğim. Hadi kardeş payı, bak kaçıp gidiyor senden.
Aa doğru.
Kavga etmeyin tamam mı Efe? Kardeşinle beraber hadi sütünüzü için, ben de işlerimi yapayım.
Sen şimdi görürsün. Vereceksin. Bu ikisini şimdi ben içeceğim.
Efe niye bağırıyor Emir öyle? Çığlık atıyor. Şimdi de gülüyor. Niye bağırıyordu anneciğim öyle?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun anneciğim?
Bilmiyorum işte, bir şey de yapmış.
Allah Allah. Çok çığlık attı da bitti mi sütleriniz?
Evet, koyduk mutfağa.
Tamam annem peki. Ben size çikolata almıştım, getireyim mi, ister misin?
Evet.
Tamam ben size çikolata getireyim. Bu işte bir iş var. Şimdi anlarız. Ya da dur, Efe'nin en sevdiği çikolata değil de dondurma götüreyim ona. Önce çikolataları götüreyim. Dur bakalım. Al bakalım, bu Emir'in olsun. Bu da senin. Tamam mı anne?
Benimki daha küçük. Bununki bu.
Efe küçük büyük fark etmez anneciğim. Efe, Emir bunu yiyemez annem. O çikolatalı gofret. O.
Ben çikolatını Tamam mı?
Anneciğim onun da ama. Aferin. Anneciğim ver bakalım. Al Emir. Yiyin güzelce tamam mı?
Bunda bu aynı ama buna versek ne olur? Ay doğru, bu küçük.
Anneciğim güzel güzel yiyin hadi.
Ah Efe, ah çocuğun çikolatasını da aldı. Bak görüyor musun? Şimdi ben Efe sana gösteririm. Şimdi bakalım. Ben sana yapacağımı biliyorum. Nerede bu dondurmalar? Dondurmalarımız neredeydi? Hah, buldum. Bunun üstüne bir tane böcek koyalım. Bir daha kardeşinin hakkını yememeyi öğren. Şöyle tersten tutarsam Efe görmez. Emir bak sana ne getirdim anneciğim. Ah dondurma, çilekli dondurma.
O benim olsun o.
Bak. Çilekli dondurma mı istiyorsun Efe? Senin mi olsun? Tamam al senin olsun annem. Al. Bu sefer abiyi kandırdım. Hem de bir tane böcekli dondurmayla. Tat bakalım. Tat bakalım sen de tat. Tat tat tat. Aa istemedin mi annem? Abi bir daha senin payını almamayı öğrenir. Şimdi onunla gidip konuşalım. Efe, neredesin? Efe. Efe ne yapıyorsun orada anne? Ne yapıyorsun orada? Efe bu gerçek böcek değil. Ben daha demin kardeşinin hakkını yediğini gördüm. Sakın bir daha yapma annem, tamam mı?
Seni gıdıklayacağım.
Anneciğim bir daha sakın yapma, tamam mı?
Tamam.
Kardeşinin hakkını sakın yeme, tamam mı? Koş al onu da bak bak bak. Al onu bırak onu koş onu da götür. Hadi bakalım. Beraber gidip oyun oynayın. Hadi annem.
Kıldım ya. Boya yapmak da istemiyorum. Oyuncaklarım gibi. Arabalar da benim bitti. Ben en iyisi dışarı çıkayım.
Ay abinin baksana çok güzel annem. Hepsiyle oynayabilirsin.
Çıkmak istiyorum.
Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Efe dışarı çıkamazsın. Olmaz anneciğim.
Ama lütfen.
Hayır anneciğim dışarı çıkmak yok. Hem Efe her tarafta hastalık var. Biliyorsun değil mi? Her tarafta mikrop var anneciğim. Dışarı çıkmak yok.
Anne çok sıkıldım.
Hayır anneciğim üzgünüm.
Emir gitme, gel annem. Emir.
Yani eldivenlerimi giyeyim. Çıkabilir miyim?
Eldiven niye taktın anneciğim?
Dışarı çıkmak için.
Hayır Efe, parka gitmek yok anneciğim. Dışarıda mikrop var. Üzgünüm. Gidemezsin.
Şimdi annem bana öyle değil. Şimdi oldu. Anne oldu mu şimdi?
Anneciğim, mikroplardan korunmak için.
Yazlığımı da taktım.
Anneciğim, tek maske ya da tek eldiven yetmez. Çocukların evde oturması gerekiyor mikroplardan korunmak için. Anlaştık mı? Bu kısacık bir süre olacak. Bak şu kadarcık bir süre olacak. Sonra geçecek. Bütün mikroplardan arınacak her yer ve istediğimiz kadar parka gideceğiz birlikte. Anlaştık mı?
Anlaştım.
Şimdilik istersen gel seninle beraber odanda oyun oynayalım. Çıkar bakalım o maskeyi.
Çok terlemişim.
Bak gördün mü?
Eldivenden çok terledim.
Ne oynamak istersin?
Boyama!
Hadi yürü koş, boyama yapalım. Aa bak ne güzel yapıyormuşsun. Çok güzel boyamanı yap. Bittiğinde bana getir, sana puan vereceğim. Anlaştık mı?
Tamam.
Acaba kaç puan vereceğim sana? Bence şu renkleri de kullanabilirsin. Bak burada bir sürü boyam var.
Zaten
Buradakiler boya değil. Bak burada da boyalarım var.
creeper yapıyorum.
Burada var boyalarım.
Ben creeper yapıyorum onu.
Oo süper. Bak hem bir sürü boyam var. İstediklerinle boyayabilirsin. Hepsine izin veriyorum. Aa bak burada da boyalarım var. Efe senin efsane boyaların var anne. Hepsiyle boya çok güzel olsun.
Orada da vardı galiba.
Burada kalemlerim var, silgilerim var hep. Bittikten sonra ne yapıyorsun?
Seni sana getireyim.
Çak. Hadi bakalım. Videoya hazır mısınız?
Hayır.
Hazır mısın?
Hayır.
Hazırsın. Saklanmak yok.
Hep buna eğlen, hep buna sebze meyve çıksın bana hep şekerli şekerli.
Sana hep şekerleme mi? Yazık ona, bakalım. Emir hazır mısın? Hazır.
Hayır.
Başlıyoruz şimdi.
Böyle yaptı.
<laughs> Hayır anneciğim öyle şey yapmadı. Arkana yaslan. Bakmak yok. Bakalım şimdi kutunuzdan neler çıkacak. Hazır, tamam. Önce Emir açacak. Aç bakalım Emir. Emir'i anneciğim dön artık arkana. Emir açsın bakalım kutuyu. Emir açıyor. Açtı. Aa, Emir'e ne çıktı Efe baksana. Oyuncak bir hamburger. Dur seninkinden hazır mısın? 3, 2, 1. Aç bakalım. Ta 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 ta. Hamburger jelibon. O sana jelibon çıktı. Ona oyuncak.
Ama yemek istemiyorum.
Aa, canın istemedi mi? O zaman ikinciye geçelim biz. Hazır mısın? Bak Emir yiyor. Ye anneciğim ya, afiyet olsun sana. <laughs> Sen de mi yemek istedin? Verin bakalım ikinci kutuya.
Bakayım şuna.
Bak bakalım tadına.
Sağlam mı bu? Ama sağlam alacak.
Bence güzel. İkinci kutuya geçiyoruz.
Bana
Efe çıkabilirsin oradan. Kutular hazır. İlk Emir açıyor. Bekle Efe.
nedenmiş?
Efe ilk Emir açıyor. Emir açsın bakalım.
Geliyorum.
Emir aç. Aç bakalım Emir. Bakalım Emir'in kutusundan ne çıkacak?
Çok ve çok heyecanlı.
Açamadı hala.
İçinden çok güzel.
Emir'in kutusundan ne çıktı bakalım. Ay bu ne böyle?
Şimdi ne oldu?
Yılan jelibon.
Bakayım.
Efe'ninkinden. <laughs> Anneciğim niye fırlatıyorsun onu? Emir sen jelibon yiyemezsin, ver bunu. Anneciğim sen bunu yiyemezsin ki.
Giriş yap kapısı.
Süper. Hayır ağlamak yok. Hayır bunu veremem sana. Hadi üçüncüye geçelim bakalım.
Ben istemem.
Efe kalkabilirsin, hazır. Önce kardeşin açıyor. Bekleyeceksin Efe. Emir aç bakalım.
1, 2, 3.
Emir açıyor.
Pizza galiba.
Bakalım. Emir'inkinden ne çıkacak? Efe gördün mü? Anneciğim sana pizza çıktı.
Aa, bana da pizza çıktı.
<laughs> Ama sen sana jelibon, ona oyuncak.
Hiçbir şey çıkmıyor.
<laughs> Çünkü biz şu anda ne yapıyoruz aslında biliyor musun? Jelibon challenge. Emir'e bak Efe. <laughs> Bakalım sıra dördüncüye geldi. Geçelim mi dördüncüye? Hazır mısın? Emir pek hazır değil. Geri kapattı kutusunu. Emir?
Ben de değilim.
Emir anneciğim burada pizza var oğlum. Bu daha biz dördüncüye geçeceğiz şimdi. Verin bakalım. Şimdi sıra dördüncüde. Efe saklanıyorsun. Saklan, gözlerini kapat. Sana güvenmiyorum. Hadi dörde geçelim. Efe şimdi açabilirsin. Hazır. Bakalım. Efe'ninkinden. Aa.
Aa, çilek çıktı oyuncak.
Ama oyuncak çilek. Bakalım Emir'den ne çıkacak? Emir aç bakalım anneciğim. Tadam! Jelibon çilek.
E bana neden çıkmadı?
<laughs> Emir'e çıktı. Bak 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 Emir nasıl yiyor. Bak hemen.
Hani jelibon çalıştı, bu jelibon mu?
Sana çıkmadı jelibon, Emir'e çıktı. Emir sevmedi. Kötü mü anneciğim, sevmedin mi?
Sevmedim.
Efe sen de hemen bir tanesini almaya çalışıyorsun sanki. <laughs> O zaman 5'e geçelim mi? 5'e geçiyoruz. Hadi bakalım. Emir öyle yenmez, hepsini ağzına sokma annem. Hadi 5'e geçelim. Efe neyi bekliyorsun orada? Hazırlar. Hadi bakalım.
Açıyorum.
3, 2, 1, açın bakalım.
<laughs> Emir'e ne çıktı gördün mü? Oyuncak kola. <laughs> Efe, niye üzgünsün böyle? Efe? Bunu da mı beğenmedin? Anneciğim ne yapsam? En iyisi sana gideyim de jelibon pırasa getireyim. Saklanma.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Ama güzel değil miydi oyun? En çok hangisini sevdin? Hı?
Ama çok mu?
Havuç yok. Baksana Emir'e. Emir'e bak.
Patates yok mu?
Efe. Hadi anneciğim sen git içeriye kendi oyunlarına bak.
Bakayım var mıymış da?
Yok annem bitti.
Bir bakayım.
Emir'in altını değiştireyim bari. Anneciğim hadi gel altımızı değiştirelim. Hadi Emir. Tamam altımızı değiştireceğiz şimdi. Al bakalım. Eyvah. Efe ıslak mendili unuttum annem. Koş içeriden al gel.
Ama sakın onun yemesine izin verme.
Yok annem vermem. Teşekkür ediyorum anneciğim sağ ol.
Ya bunu kopardı koparacak.
Yok şimdi onun altını değiştireceğiz biz. Ver bakalım bunu seni haylaz seni.
Ah boğazımı yırttı bu çocuk.
Hadi annem sen yemeğini ye. Aferin benim oğluma. Bu telefon ya. Burada mı? Yok. Burada. Yok. Nerede olabilir? Efe. Anneciğim. Anneciğim babanın telefonunu bulamıyorum. Sen bir ara bana getir tamam mı?
Tamam. Oyuncakların arasında. Yok mu? Yok. Yok. Sen mi aldın? Dur bakayım. Ha yokmuş ağzında da. Al buldum. Burada. Neyse tamam. Neme vereyim onu? Bu.
Efendim Efe buldun mu?
Buldum.
Nerede bakayım? Neredeymiş anne? Ay teşekkür ediyorum anneciğim. Sağ ol anneciğim bir tanesin. Of, tuzsuz olmuş. Şimdi nasıl buna tuz getireceğim? Çok yoruldum ya.
Anne.
Efe'cim ya bir şey rica edeceğim. Çok yoruldum annem. Bana tuz getirebilir misin?
Oh!
Teşekkür ediyorum anneciğim. Çok sağ ol. Biraz tuzlayayım bari. Of çok yorgundum.
Tamam kardeşim, gidiyorum.
Kullanacaklar. Kullanabilir misiniz ikiniz arabayı? Rüya kullanabilir misin? Sen kullanabilir misin? Bin bakalım.
Bozuk.
Biniyorlar. Buradan mı ödeme? Ödemeyi nereye yapacağız? Efe niye yer değiştirdin?
Bozuk o.
Aa, değildir annem, çalıştıracak abiler. Bekle bakalım. Tamam.
Basın freni, bas. Bazen takılı kalıyor.
Tamam.
Öyle mi? Ben o frene bastığımda duruyor ama korkarak.
Hadi yürü bakalım. Efe dön anneciğim. Dön annem, ileri al. Tamam. İleri al, dön dön dön. Dön. Dön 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 dön. Geri al şimdi, geri al. Şimdi ileri al.
Aniden tarafa çevireceksin, geri al. Geri al, aniden tarafa çevir. Geri al, önce geri al.
Geri al annem. Geri al.
Tamam, aniden tarafa çevir hadi.
Tamam. Şimdi ilerle. İlerle. Geri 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 geri. Tamam, şimdi bu tarafa dön. Vitesi al ileri. Heh. Bu tarafa dön. Bana doğru dön. Ha, ilerle. Git o tarafa. Yarışı hadi. 1, 2, 3 başlayın. Efe zaten gidemiyor. Efe nereye annem? Hayır. <laughs> İleri anneciğim, vitesi ileri al. Şimdi yürü. Dön Efe, dön. Dön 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 dön. Bay bay. <laughs> Bir tur daha. Efe şuradan dön annem, o tarafa. Gel, oraya gitmek yok.
Son 20 saniyen var. Aslında aynı zamanda bindiniz. İnelim biz de hadi.